Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kaydırma oyununda oyun açıklarına bakacağız. Yani oyun gördüğünüz gibi sizin de çok kaliteli bir oyun değil. Ve bu oyunun kaliteli önererek bazı bug'lar var. O bug'lara bakacağız sizinle. Yeni maplere gideceğiz. Böylece işte yeni yeni oyun açıkları göstereceğim size. İnşallah beğenirsiniz. Siz de bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz gibi video biraz çekme sıkıntıları oluyor. Oyun yok. İşte bu yüzden konuşacak bir şey yok. Neyse başlayalım. Şimdi ilk önce siz de bu arada dedim mi? Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir kere yapalım. Oyun açıklarında şu var. Şu an yapamam ama şuradan giderseniz işte şu an tutturamıyorum ama şuraya atacaksınız. Şu yere atacak bak önümde. İlk oyun açıkları öyle dolaşıyoruz. İkinci oyun açıkları ise ilk oyun açıklarını şöyle söyleyeyim bak. Arkadaşlar biraz hızlı oluyor. Şimdi arkadaşlar şu var ya, şu tümsek miydi işte, rally mi işte neydi bilmiyorum, unuttum. Ha, araba kendi kendine gidiyor. Ha şu. Bununla ben bir keresinde uçtum. Aa, oyunu çok oynuyorum yani. Şuraya geldik. Araba durmuyor ki araba. Şuraya geldik. İçine göre içinde yani. Bura değil. Şöyle göstereyim. Şu içeri var ya, böyle. İçeriye geldik. İşte bu birincisi bu. Şimdi ikinci burada çok oyun açığı yok. Bu kapalı bir alan. İkinci oyun işi işte ikinci şey. Gelelim. Şanzeli. Girelim. Tamam. Şimdi burada da illa yani oyun açıkları var. Dur. Şuraya gidelim. Ay çarptık. Araba kendi kendine gidiyor. Bu araba bozuk galiba. Tamam. Burada pek oyun açı denmez gibi ama. Şuraya.
Araba durmuyor ki. Gördün mü? Tümsekler kalkık. Ya burada çok da oyun açığı yok. Küçük bir kasaba gibi bir şey burası. Ha, vardır da illa arkadaşlar. Arabamız düz gitmiyor. Oy. Heh. Şimdi gelin bakalım. Burada çok oyun açığı yok dediğim gibi. Fazla da olamaz zaten. Adam binaları kapatmış. Ama tek gösterdiğim yerleri düzgün yapmamış. Şimdi kasabada çok bug yok. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Fazla bug yok. Şimdi neyse. Gösterdim o yer hariç olarak. Başka bir şey yok. Şimdi orası da bug denmez zaten. En çok bug olan yere gidelim. Şehir. Şehirde çok bug var. Şimdi gel. Şehirde ilk bug yerimiz burası gördüğünüz gibi. Direkt aralara girip birisi yanlışlıkla hop böyle olabilir. İşte bu önlemi almak için gördüğünüz gibi işte bu önlemi almak için bunu yapmanız lazım. Şimdi ikinci bug yerimiz de çok değişik bir yer ama eğlenceli bir yer. Hatta gitmiştim ben bulduğumda sevinmiştim. Güzel bir yer. İki yolu var buranın. Birisi şöyle gidiyorsunuz. Allah. Aha, oyun bug'a girdi. Arada bir böyle oluyor arkadaşlar. Yeni arabamıza geçelim. Ha, oğlum bizim iki tane arabamız yok, abartma. Oyun bozuk arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu gidelim.
Size de bir gösteremedim arkadaşlar, kusura bakma. Tamam, geldik. Dikkatli olalım. Her an aşağı düşebiliriz. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Ben de buraya park etmek için kullanmıştım. Ve şuradan çıkabiliyorsunuz. Daha kolay bir girişi var buranın, değil mi? İşte böyle bakın. Arabalar bozuldu. Şöyle güzellerini göstereyim. Muhtemelen daha olması lazım. Evet var. Gene aynı yere gidiyoruz. Araba arkası niye bozuk ya benim? O arabayı çarptık. Vallahi kötü oldu, masrafa girdik. Şöyle dönerseniz buraya da gelmiş olursunuz. Ay yanlışlıkla. Neyse çıktık. İşte burası da böyle kötü ama bura. Çok da bir şey değil burası. Şimdi diğer yerimize gidelim. Şura mıydı ya? Nereydi? Durmuyor ki bu da, nasıl bir etrafa baksanıza. Ay burayı gösterdim ben. Evet, bir de burası var. Burayı da nasıl desem, değişik yani burayı ben size gösterdim mi? Yok, göstermedim. Aynen. Burası da böyle değişik. Kapının önü dışa geliyor. İnsanlar böyle çıkarken yere düşüyor. Oyunun yapımcısı biraz akıllı olduğu için yapmış böyle şeyler, bir şey olmaz. Çıkalım buradan lan. Evet, tamam. Bakalım başka var mı? Muhtemelen başka var. Şimdi hatırladım. Burası da çok yani herkes bulur.
Burası da böyle. Park edersiniz falan, sanki işçisiniz gibi. Burası da böyle bir yer. Bakalım, başka yok herhalde. Şöyle bir gidelim. He, var. He, hatırladım. Şura. Burası da çok bir şey değil, aynı. Burada buraya gelirken bulmuştum. Park edersiniz falan işte, o yüzden. İşte bura böyle. Şuna baksanıza. Kısacası tüm açıkları gösterdim. Daha başka bir şey var mı? Yok. Şurayı gösterdim mi ben ya? Ha, göstermedim. Bir de burası var. Burada da herkes zaten bulur sizi. Neyse arkadaşlar, kanal <laughs> videomuz bu kadar olsun kanalımız diyecek. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.